Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tarihe geçiyoruz.
Yaşanmıştı.
Bakın ne kadar görev tamamladım.
7/24 Temmuz Erdal'a ekipler hazır
İşte 4 tane tamamladım.
Güç kaynakları devreye giriyor. Onun dışında da yine ekipler hazır şekilde devreye giriyor.
İlk kadememi
Kamera arkadaşımdan bu tarafa doğru dönelim istersen Oğuz, diğer istikamete doğru. Şu an zirveye doğru çıkıyoruz.
ve Göktürk.
Zirvesi 3700 rakımında. Tabii zirvede kar kalınlığı 80 santime 90 santime kadar ulaşıyor. Zaman zaman tipi
Rosa geldi.
Sisi etkili olduğunu görebiliyoruz ama şu an için kayak yapmak için herhangi bir
Diz.
belirtelim. Yaklaşık 150 metre yukarıya çıkacağız.
Hesabımıza.
Kayak severler kendilerini
Rosa iyi midir? İyidir.
aşağı doğru bırakıyor. Bu kış
3 maçta kazandığında şu görevler bitecek.
geçmedi. Tabii kayak merkezleri artık teknoloji gelişti. Bunlar için de hazır. Suni karlama yöntemiyle sezon açıldı.
Bu görev bitecek arkadaşlar.
Geldi. Şu anda biz yavaş yavaş zirveye doğru çıkıyoruz. Zirve bittikten sonra
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
ineceğiz. Az önce sormuştuk ama kamera arkadaşım dikkat et, o da gondol içerisindeyiz. Yayın yaparken sallanıyor. Ben de kayak bilmeyenlerden bir tanesiyim.
Ben 3 maç kazanıp sizinle birlikte olacağım. Ve oradaki artan kutularınızın hepsini 3 kademe asacağız ve açacağız. 15.000 beğeni gelirse bu videonun diğer bölümü gelecek. Şimdi kalsın kalsın. Siz şu anda görmeyeceksiniz arkadaşlar. Öldüm. Şekilde performansım çok iyi. Sadece 250 görevim olmak üzere. Yarın Galatasaray maçı var arkadaşlar. Kalede kim var? Muslera.
Arkadaşlar şu an Nita'yı gidiyorum. Arkamda robot var. 840 canım var. 5 yüküm. Hayvanlar canım artmadı. Mermilerim bitti. Ama uğraşıyorum işte. Hayır. Bana vurdu. 32 canım var. Kaçıyorum. 32 canım var. Kaçıyorum. 812 arttı bayağı bir. Ama internet çok hızlı artıyor. Şu an zaten arkadaşlar kazanıyormuş oluyorum. İkinci oluyorum. Ayı peşinde. Canım çok az. Robot gelecek galiba bana var Nita'ya. Nita'ya geldi. İki kişi kaldı. Hesaplaşma ve ben öldüm. Abartmıyorum, canımı azalttım. Nita da oradan bana headshot attı. Ve ilk maçımızı kazandık arkadaşlar şurada. İki maç kaldı. Bir 350 kupa oldum.
Teşekkür ediyorum dinleyenler için. Ondan sonra veda ediyoruz. Üsküdar'dan size İstanbul'un Kuzey Avrupa.
Allah gibi dibimde kol tutuyormuş arkadaşlar. Hemen alıyorum, hemen alıyorum, hemen alıyorum. Ne yapıyor bilmiyor gibisiniz. Aldım koltuğu. Canım çok az. Tamam. Yanımda bir koltuk daha var. O birlik benimki değil. Oldu ya. Headshot attı. Aldı. Evet. 902 9. Oha lan, ben bunu nasıl okuyayım? 10 milyondan fazla. Arkadaşlar yakında bir 100 verdi mi? Hesabım ya. 250 250 giriyor. Müthiş bir şey oluyor. Büyük kutu tavuk sesi büyük kutu açıyor galiba. Ben taktik deyince onlarla. Tamam, direkt bekliyorum. Gaz bana doğru geldi, kaçmaya başladı şu anda. Çok hızlı çünkü. Şu an ben internet çekmiyor gibi oynayacağım.
Adama robot gibi yapıyorum. Oha 3 kişi var, ben sıfırlığım var. Onlar 7'lik. 8'lik. 8'lik oldu bu. Ben sıfırlığa karşı 8'lik oynuyorum arkadaşlar. Ve canını çok azalttım oyunun. Ultisi var. Arkadaşlar sıfırlığı 8'lik 8'liği aldım. Ben sıfırlığı 8'lik var. Şu an biraz kafam karıştı. 250 250 aldık. Tekrardan.
Fırsatı Teknosa. Teknoloji varsa Teknosa.
Doluyor. İki yazdım. Bir maç sonra arkadaşlar kazanırsam bayağı da açacağımız için. Baba orası artıyor, başka yerden al. Orası artıyor, başka yerden.
Neresi artıyor? İzmir.
Vallahi evet, şu an ben videodayım da. Arkadaşlar müthiş gidiyoruz. Müthiş gidiyoruz. Müthiş. Bir maç kazanırsam müthiş olacak arkadaşlar bizim için. 500 500 1500 kademe arttıracağız. Kazanamadım. 8. oldu, Allah kahretsin seni. Gibi daha iyisi. Aa, yanlış diyecektim, kendi klibi daha iyi dedim. He, bir de ondan önce de yanlış. How you like that? Crow çıktı mı bir Crow? Baba kupa kas kupa kas show. Savaş kutusundan çıktı mı bir Crow? Bize niye çıkmıyor? Lazer çıkıyor da bize çıkmıyor ağzıma. Hayır, ben 7. olamam. Gene bu ölürsem çok kötü olur. <laughs> 6 kişi var. 6 kişi varken ölümümüz ya. Çok karışıktı. Nasıl gideyim? Arkadaşlar yakında 500 kupaya gelip Jess'imizi alıyoruz. Ondan 500 kupa sonra Bro'muz var. Buraya gelene kadar 500 kupada hiçbir şey vermiyor. Bu haksızlık değil mi? Evet haksızlık. Ama benim yapacak çarem yok. Ama bana Crow çıksaydı.
Sabah okurları için özel kutusunda
Şu anda <laughs> ben sıkıştım. Bye bye, see you later. Alpirmo bana geliyor. Sıkıştım demiştim. Öldüm o yüzden. Sıkıştırdılar beni. Nita ile o kadar oynamışım ki. Nita Shelly'den fazla rütbe. 9 rütbe Nita. Şu an donuyorum. Kaptan Ege'nin ne saçmayken yardım ya var. Ben Çınar'da olsa ne güzel olurdu. Aa, gene öldüm. Arkadaşlar bir maç kazanmak bize zıkkım. 140 olmaya geldim. Neredeyse. Benim 600 ve çok fazla. Ay ama donuyorsun. Karşımda ikilik olsa ben 8'i aldım. Rosa'dan mı korkacağım lan? Tamam kaça kaça aldım. İlk başta kaçmıyordum. Robot gibi yapıyordum. Sonra ölüyordum arkadaşlar. Rosa'ya öldüm de. Lan biz rezil oldum size. Kaç kere kazanamadım. Rezil. Doğru söyleyebiliyor muyum? Rezil. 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 <laughs> Söyleyemiyorum ne kadar saçma. Rezil. Hadi ben Fero çağırıyorum. Ben Fero, ben Fero. Sena'daki gibi çağıralım, ben Fero hecelesin. <laughs> Adamda bağırsak yok ki. Adamın bağırsakları gergedan gergedan bağırsağı. Onun bağırsaklarını çıkaralım bence. <laughs> Bir şey izlemişsiniz onu Ben Fero dans ediyor böyle hop. Sonra Demet Akalın'la şey yapıyorlar, boru bağlıyorlar. Demet Akalın şişiyor, patlıyor. Oo, Demet Akalın'ın şarkısı sesi böyle va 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 diye. No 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 di. Ben az çıkıyordu ama. Ama Demet Akalın da Ben Fero'dan az çıkıyor. Kız sesi olduğu için çok kötü bir ses çıkıyor. Sesi incelmiş gibi. Ama birinci oldu şu anda.
O ses neydi? Baba o ses neydi?
Kuşlar.
Bundan geldi. 4 kademe atacağım arkadaşlar. 20 kademe geleceğim. Yargı da atıyorum. Yargıcı Çınar. 27 zaten çıktı mı bir kral baba kas kupa kas kupa show. Ya. Baba. Ha? Arkada gelen ses benim, onu bile bilmiyorum. Oha. Onu ben mi aldım? O ben almışım Allah. Hangimiz daha iyi lan? Aha ikimiz de aldık arkadaşlar. Ben üçüncü oldum, o ikinci oldu. Nasıl oluyor lan bu? 3 tane şey var. Abi. Abi ben 7 maç kazandığımda tam büyük bir şey oluyor. Benim abim bu kadar kazanmam lazım. Bu 7 maç daha var arkadan. Allah.
Nereye sıçmışlar?
Allah.
Başka neyimiz var?
Abicim saat kaça kadar olur ya? Oha ne 9.51'e kadar oynuyor mu? Ben bile 8.43'te mi kalkmışım? Bir şeyde kalkmışım. Şimdi video bu kadar, bay bay.